Değerli seyirciler, günün öne çıkan gelişmeleriyle ekranlarınızdayız. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç depreme hazırlık noktasında bilim insanlarıyla gerekli değerlendirmeleri yaptıklarını ifade ederek önümüze bakıyoruz, işimize bakıyoruz, spekülasyonlara kulaklarımızı tıkıyoruz, tedirgin olmayı gerektirecek herhangi bir şey yok dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, kenti depremlere karşı dirençli hale getirme çalışmaları kapsamında yaptığı açıklamada yapılan spekülasyonlara vatandaşların inanmaması gerektiğini ifade etti. Bilim insanlarının çalışmaları ile ilgili raporlar çıkmadan vatandaşların zihnini bulandıracak açıklamalar yapıldığını anımsatan Başkan Büyükkılıç sözlerini şöyle sürdürdü.
Depremle ilgili maalesef spekülasyonlarla açıklamalar yapıldığında duyuyor ve görüyoruz. Bizim amacımız burada mikro bölgelemeleri çalışma yaptırmak suretiyle ki 2 milyon metrekarelik bir alanı içeriyor. Geçenlerde de Çevre Şehircilik Bakanımızla görüşmemiz sırasında bu çalışmaya devam kararını zaten yine söylemiş idi. Biz çalışma yapıyoruz. Bu arada META çalışma yapıyor. Hani diyorduk ya depreme hazırlık bağlamında depremle ilgili konulardaki yapılacak çalışmalarda neler yapılıyor? Daha ürünler tam ortaya çıkmadan maşallah en çok yapılan şey spekülasyon. Bunlara gerek yok. İnsanları tedirgin etmeye gerek yok. Kayserimizde tabii Erciyes gibi bir değerimiz var. Bunun nimetleri var. Bunu elbette ki değerlendirmesi gereken boyutları var. Bunun karar vericisi bizler değiliz. Bilim adamları. Ama bilim adamlarının yapmış olduğu çalışmaların ucundan şöyle tutarak sonuca ulaşmamış, yorumlar yapılmamış, değerlendirmeler, raporlar çıkmamış şekliyle kamuoyunun zihnini bulandırmanın da manası yok. Elbette Kayserimizde deprem açısından dikkat etmemiz gereken ve önlemler bağlamında da yapmamızı gerektiren çalışmaların olduğunu bildiğimiz bir güzel şehrimiz. Ama çok şükür tedirgin olacak bir şehir değil. Zaten biz bu sınavı kısmen verdik. Dolayısıyla 6 Şubat depremlerinde Kayserimizde özellikle 2000 yılı sonrası yapılan yapılarla ilgili deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılmış olmalarından kaynaklı olarak hiçbir sıkıntı olmaması, ciddi manada ufak tefek şeyler olmuştur. Onun dışında bu da bizi rahatlatıyor. Ama bu rahatlık rehavete bizi sürüklemez. Biz Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak META ile birlikte, Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte, bilim adamları ile birlikte gerekli değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Önümüze bakıyoruz, işimize bakıyoruz. Spekülasyonlara kulaklarımızı tıkıyoruz.
Büyükkılıç, Erciyes Üniversitesi'nde geçmiş yıllarda yapmış oldukları deprem araştırma laboratuvarı sayesinde de yüzlerce makale yazıldığını ve onlarca doktora yapan öğrenciyle öğretim üyelerinin yetiştiğini hatırlattı.
Kocasinan ilçesinde akraba iki aile arasında çıkan kavgada 6 kişi yaralandı.
Alsancak Mahallesi Osman Gazi Caddesi üzerinde akraba iki aile arasında henüz bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Bıçaklı sopalı kavgaya dönüşen olayda ÜS yaralandı. Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayda bıçaklanan ÜS ile darp sonucu yaralanan 5 kişi kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Akyazı Mahallesi ve Hasan Dağı mevkinde meydana gelen yangının etkilendiği alanı yerinde inceledi. Başkan Özdoğan yaptığı açıklamada yangının Melikgazi ilçe sınırlarında sabah başladığını ve rüzgarın etkisiyle Akyazı Mahallesi'nin Seyranlı ve Hasan Dağı bölgelerine yayıldığını belirtti.
Hacılarla Melikgazi belediyelerinin kesiştiği noktada başlayan ve rüzgarın etkisiyle Akyazı Mahallesi'ne Seyranlı ve Hasan Dağı bölgelerinde etkili olan yangın, itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla kısa sürede kontrol altına alınıp söndürüldü. Yangının meydana geldiği bölgede incelemelerde bulunan Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, Melikgazi, Koca Sinan, Talas ve İncesu belediyeleri, Orman Bölge Müdürlüğü ve Emniyet personel ve arazöz desteğiyle yangının kontrol altına alındığını açıkladı. Başkan Özdoğan, itfaiye ekipleri ve Orman Bölge Müdürlüğü'nün personel ve araçlarıyla yangına müdahale edildiğini belirterek şunları kaydetti.
Tüm kurumlarımıza, başta Büyükşehir İtfaiyemiz olmak üzere ilçe belediyelerimizin tüm ekibine, personeline, araçlarına, arazözlerine teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bir kere daha ben kıymetli hemşerilerime hem Hacılar'da hem Kayseri'de lütfen hava sıcaklıkları çok yüksek. İzmarittir, ateştir, anızdır. Bunlarla ilgili lütfen dikkatli olalım. Gördüğünüz gibi 6,5-7 saatlik bir çalışmayla arazi şartlarının da zorluğu nedeniyle kontrol altına alınabildi. Bu konuda daha hassas olmamız lazım. Emniyetimiz, ilgili kurumlarımız tabii ki araştırmalarını yapıyorlar yangın çıkış nedeniyle ilgili. Ama tesellimiz herhangi bir can kaybı yok. Ve de şu an itibariyle kontrol altına alınmış durumda. Çok geniş bir alan. Çalışma zor şartlarda gerçekleşti. Ben tüm ekiplere teşekkür ederim. Hepimize geçmiş olsun.
Polis ekipleri tarafından yapılan uygulama sırasında durdurulan kamyonetten 16,11 gram uyuşturucu madde ve hassas terazi ele geçirilirken sürücü hakkında ise uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak suçundan işlem başlatıldı.
Edinilen bilgiye göre Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan denetim sırasında durumundan şüphelenilen kamyonet durduruldu. Ekipler tarafından Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleriyle birlikte yapılan aramalarda 4 parça halinde 16,11 gram uyuşturucu madde, 1 adet hassas terazi ve 1 adet polis yeleği ele geçirildi. Ayrıca uyuşturucu madde testi pozitif çıkan araç sürücüsü HK hakkında uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak suçundan işlem başlatıldı. Öte yandan sürücü HK'ye uyuşturucu madde alarak araç kullanmak suçundan da 33.240 TL idari para cezası yazıldı.
Melikgazi ilçesinde beton mikserinin devrilmesi sonucu araçta sıkışan şoför hayatını kaybetti.
Edinilen bilgiye göre Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi 8. Cadde üzerinde Ünsal Öğün'ün sürücüsü olduğu bakır betona ait 38 AK 903 plakalı beton mikseri devrildi. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Polis yol üzerinde güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri ise yaptıkları kontrollerde araçta sıkışan Ünsal Öğün'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Acı haberi alan Ünsal Öğün'ün mesai arkadaşları da kaza yerine geldi. Yapılan incelemelerin ardından Ünsal Öğün'ün cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, yerli ve yabancı turistleri Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerini getirdiği ve turizme kazandırdığı 792 yıllık Selçuklu eseri Sultanhanı Kervansarayı'na davet etti.
Kayseri'deki tarih ve turizm varlıklarını gün yüzüne çıkarma konusunda büyük gayret gösteren Başkan Büyükkılıç yönetimindeki Büyükşehir Belediyesi, Kayseri Valiliği ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarla işbirliğinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Bünyan ilçesindeki Selçuklu eseri Sultanhanı'nı Kaytur hizmetleriyle buluşturarak turizme kazandıran Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, yerli ve yabancı turistleri 792 yıllık Sultanhanı'na davet etti. Başkan Büyükkılıç, Kayseri-Sivas yolunun 46. kilometresinde Bünyan ilçesi Sultanhanı mahallesinde bulunan Selçuklu Sultanhanı 1. Alaaddin Keykubat zamanındaki 1232-1236 tarihleri arasında yaptırılan Sultanhanı'nın Selçuklu mimari tarzının en güzel örneklerinden birisini oluşturduğunu ifade etti. Bu tarihi eserin Selçuklu'dan bugüne kadar taşınmış olan en önemli eserlerden birisi olduğunu ifade eden Büyükkılıç, burası eşsiz tarihin izlerinin taşlarında yaşadığı, mutfağından mis gibi kokuların yayıldığı, herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Tüm hemşehrilerimizi ve Kayseri'ye gelen yabancı turistleri bu güzel mekanımıza bekliyoruz diye konuştu.
İlimizde 5 Ağustos Dünya Sivaslılar Günü dolayısıyla düzenlenen etkinlikte meşhur Sivas Halayı sergilendi. Etkinliğe çok sayıda Sivaslı vatandaş katılırken vatandaşlar doyasıya eğlendi.
Kayseri Sivaslılar Federasyonu tarafından düzenlenen etkinlik Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşti. Kayseri'de yaşayan binlerce Sivaslı vatandaş etkinliğe katılarak halay çekti ve Sivas'a özgü oyunlar oynadı. Etkinlikte Sivas'la özdeşleşmiş meşhur Sivas Halayı gösterisi de sergilendi. Etkinlikte vatandaşlara tatlı ikramında da bulunuldu.
Tut elimden sevdiğim, olalım cennet kuşu. Tut elimden sevdiğim, olalım cennet kuşu.
Etkinlik hakkında açıklamalarda bulunan Kayseri Sivaslılar Federasyonu Başkanı İsa Gün, 5 Ağustos Dünya Sivaslılar Günü'nü geleneksel hale getirerek kutlamalar yapacaklarını ifade etti.
Sivasların hizmetindeyiz, emrindeyiz. 2 aylık bir süreç oldu federasyona başkan olalı. Arkadaşların tercihiyle bu görevi üstlenmiş olduk. İnşallah hizmetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bu kalabalık aslında bu meydanı doldururdu. Bunu cumartesi günü kararı aldık. Pazartesi günü de uyguladık.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, sportif faaliyetlerde eğitim veren yaz kurslarını ziyaret ederek gençlerle bir araya geldi. Onların yoğun ilgisiyle karşılanan ve her zaman olduğu gibi gençlerin yanlarında olacağını vurgulayan Başkan Çolak Bayraktar, çocukların ailelerine hitaben sizlerin evlatları bizim de evladımızdır. Bu bilinçle onların gelişimi, eğitimi ve mutluluğu için en iyi şartları sağlamak adına büyük bir özen ve titizlikle çalışıyoruz dedi.
Tuna, Sümer ve Gülpark'ta eğitim alan çocuklarla bir araya gelen Başkan Çolak Bayraktar onların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Futbol, basketbol ve voleybol gibi farklı branşlarda eğitim gören çocukların performansını izleyen Başkan Çolak Bayraktar etkinliklere eşlik edip onlarla sohbet etti. Çocuklarsa en büyük başkan bizim başkan tezahüratlarıyla Başkan Çolak Bayraktar'a sarılarak duydukları sevgiyi yansıttı.
Nasıl gidiyor? Keyifli mi?
Çok keyifli.
He?
Çok keyifli.
Seviyorsunuz yani.
Evet.
Bir aydır buradasınız. Ve keyifli, hoşunuza gidiyor.
Evet, çok keyifli.
Çocuklar eğlenceli olduğunu söylüyorlar. Anneler açısından nasıl?
Çok verimli. Çok memnunuz.
Eyvallah. Başka ne olmasını istersiniz?
Başkan, başkan, en büyük başkan, bizim başkan.
Senin adın ne?
En büyük başkan, bizim başkan.
Çocuk gülerse dünya güler anlayışıyla gece gündüz demeden çalıştıklarını belirten Başkan Çolakbayrakdar, yapmış olduğumuz bütün projeler geleceğimizin teminatı evlatlarımız içindir. Bütün gayretimiz çocuklarımızın daha iyi bir Kocasinan ve daha güzel bir Kayseri'de yaşamaları içindir dedi.
Evet kıymetli hemşehrilerim, hayırlı günler diyoruz. Renkli bir ortamdayız. Kocasinan Belediyesi Yaz Spor Okullarındayız. Burada gençlerimiz, çocuklarımız sporla buluşuyorlar. Onlara spor yapma imkanı sağlamış oluyoruz. Yazın okuldan olmadığı zamandaki bu tatil zamanında vakitlerini daha güzel geçirebilmeleri için akranlarıyla, arkadaşlarıyla aynı ortamda aynı duyguyu paylaşarak farklı ortamlardan, onlar için uygun olmayan ortamlardan uzaklaştırıp burada nitelikli bir şekilde spor yaparak vakit geçirmelerini, değerler eğitimiyle anlamlı bir şekilde eğitim almalarını sağlayacak bir ortam hazırladık. Ve burada da şu anda görmüş olduğunuz mekanda futbol okulundayız. Aynı zamanda bizim Kocasinan Spor Kulübümüzün Spor Akademisi kapsamı içerisindeki Futbol Akademisi'nde de 75 tane lisanslı sporcumuz da yine burada aynı mekan içerisinde spor yapma imkanı bulabiliyorlar. Tabii ki belediye olarak biz sadece fiziki manada işler yapabilen, sadece fiziki manada insanların hayatını kolaylaştıran bir belediye olmanın daha da ötesinde insanın hayatına değer katan, renk katan, çocuklara, yaşlılara, kadınlara, erkeklere her alanda ruhi manada, manevi manada da gelişimini sağlayabilecek hizmetler vermenin kaygısı içerisindeyiz. Çocuklarımıza sahip çıkma, kadınlarımıza, erkeklerimize, yaşlılarımıza sahip çıkma yaklaşımı içerisinde hayatın her alanında olmanın kaygısı içerisindeyiz.
Antrenmanlarda büyük bir keyifle hem eğlenen hem de öğrenen genç ve çocuklarda keyifli, eğlenceli ve fiziksel gelişimleri açısından verimli vakit geçirdiklerini belirterek spora verdiği önem ve yaptığı hizmetlerden dolayı Başkan Çolakbayrakdar'a teşekkür etti.
Melikgazi Belediyesi'nin vatandaşların mahalle aralarında salça kaynatarak kötü koku, is ve çevre kirliliği oluşturmalarının önüne geçmek, vatandaşların mağduriyetlerini önlemek amacıyla her yıl düzenlediği örnek organizasyonu Salça Günleri başlıyor.
Melikgazi'de vatandaşların merakla beklediği Salça Günleri etkinliği 9-18 Ağustos tarihleri aralığında Belsin'de, 19-25 Ağustos tarihleri aralığında Eskişehir Bağları'nda ve 26 Ağustos 8 Eylül tarihi aralığında Mimar Sinan Evliyalar Parkı'nda gerçekleşecek. Birlik ve beraberlik içerisinde piknik havasında gerçekleşecek olan organizasyonda bir ay boyunca 7/24 3 vardiyayla hizmet vereceklerini belirten Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, organizasyona tüm vatandaşları davet ederek şunları söyledi.
Bildiğiniz üzere her sene Yazın içerisinde salça kaynatılır. Ama maalesef mahalle aralarında kaynatılan bu salçalar vatandaşlarımıza is, pis, koku olarak rahatsızlık verir. Bunun önüne geçmek için yıllardır Salça Günleri adı altında güzel bir organizasyon yapıyoruz. Sizleri buraya davet ediyoruz. Dolayısıyla vatandaşlarımızın hem mağduriyetini önlerken hem de çok nitelikli, nezih bir alanda bu ihtiyaçlarını karşılamalarını sağlıyoruz. Bu sene 9 Ağustos tarihinde inşallah Belsin'de başlayacağız. 10 gün sürecek. Belsin'de özellikle ağaçlık alanları korumamız gerekiyor. Lütfen buradaki vatandaşlarımız Belsin içerisinde salça kaynatmasınlar. Yeni tahsis etmiş olduğumuz, geçen sene itibaren salça günlerinde kullandığımız bölgede salçalarını kaynatsınlar. Hemen akabinde Eskişehir bağlarında 3 mahallemizi içeren Esenyurt'u da Altınoğlu, Yeniköy'ü de içine alacak güzel bir alanda inşallah salça kaynatılmasına izin vereceğiz. Bu bölgedeki vatandaşlarımız da ilk defa burada bu hizmeti almış olacaklar. Akabinde tam 2 hafta süreyle de Mimar Sinan Evliyalar Mesire alanında salça günleri devam edecek.
Büyükşehir Belediyesi Erciyes Anonim Şirketi ve Kayseri Bilim Merkezi tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Meteor Yağmuru Gözlem Şöleni bu yıl 11 Ağustos Pazar günü düzenlenecek.
Yılın her dönemi çeşitli etkinliklerle Kayserilileri buluşturan Büyükşehir Belediyesi, Erciyes'te yaz dönemi etkinlikleri kapsamında her yıl düzenlediği ve gökyüzü meraklılarından yoğun ilgi gören Perseid Meteor Yağmuru Gözlem Şöleni etkinliği bu yılda büyük bir katılımla gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Büyükşehir Belediyesi Erciyes AŞ ve Kayseri Bilim Merkezi ile TÜBİTAK işbirliğinde gerçekleştirilecek ve yılın en büyüleyici doğa olayına şahitlik etme şansı sunacak etkinlikte gökyüzü tutkunları yine Erciyes'te buluşacak. Kayseri'nin en yüksek noktası olan Erciyes Kayak Merkezi Hacılar Kapı'da 2650 metrede ışık kirliliğinden uzakta gerçekleşecek etkinlik gökyüzünü keşfetmek isteyen meraklıları buluşturacak. Tüm vatandaşların katılımına açık olan etkinlik ücretsiz olarak düzenleniyor. Erciyes'ten de izlenecek olan bu görsel şölen katılımcılara unutulmaz bir deneyim yaşatacak. Ayrıca uzman astronomlar gökyüzü meraklılarına gezegen, takım yıldız konularında bilgilendirmeler yaparak katılımcılara teleskoplarla daha yakından gözlem yapma imkanı sunacak.
Çevreye yönelik proje ve uygulamalarla dikkat çeken Talas Belediyesi bunlara bir yenisini daha ekledi. Temiz çevre, sıfır atık hassasiyetiyle gerçekleştirilen uygulama kapsamında ilçede bulunan kamu kurum ve kuruluşlarıyla birlikte esnafa masaüstü atık bir toplama kutusu dağıtıldı.
Masaüstü atık pil toplama kutusu bırakmak için gelmiştik.
Çevre bilinci oluşturmak amacıyla birçok projeye imza atan Talas Belediyesi, sıfır atık projesi kapsamında kaynağında ayrıştırma, çevre kirliliğinin önlenmesi, çevre bilincinin geliştirilmesi, geri dönüşüm uygulamalarının yaygınlaştırılması ve sıfır atık bilincinin oluşturulması amacıyla Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği ile işbirliği içerisinde ilçe genelinde kamu kurum kuruluşlar ve işletmelere masaüstü atık pil biriktirme kutusu dağıtımı gerçekleştirdi.
Merhabalar, masaüstü atık pil toplama kutusu dağıtıyoruz. Masanızın üzerine gayet kolay bir şekilde kurulabilen, tamam. İşte piller kutusu dağıtıyoruz. Masaüstü. Kurulumu gayet kolay.
Bu sayede toplanan pillerin çevreye zarar vermeden geri dönüşüm merkezlerine gönderilmesiyle hem doğa korunuyor hem de çevre bilinci gelişiyor.
Hem evlerinden getirip atabilsinler diye. Şeffaf zaten masaüstü.
Dağıtılan atık pil kutularını alan vatandaşlar ve çalışanlar da çevreye gösterilen hassasiyet için Talas Belediyesi'ne teşekkürlerini iletti.
Müdürüm atık pil toplama kutusu takdim etmek için geldik.
Vay vay vay, teşekkür ederiz.
Şöyle.
Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin, Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'nin uğradığı suikast sonucu şehit edilmesinin ardından yapılan sosyal medya paylaşımlarına sansür uygulanması ile ilgili yaptığı açıklamada, sosyal medya paylaşımlarının kısıtlanması sosyal medyanın amacıyla örtüşmüyor dedi.
Yapılan sansürlemelerin ve kısıtlamaların sosyal medyanın amacıyla örtüşmediğini söyleyen Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin şunları kaydetti.
Çok beklemediğimiz bir olay değil bu aslında. Bir insanın başka bir ülkede seçilmiş bir liderin başka bir ülkede öldürülmesi tabii ki vahşet, bir devlet terörüdür. Ve hani çocukları katleden, sivilleri katleden, savunmasız insanları katleden bir ülkeden biz bir seçilmiş lideri öldürmesini yadırgayamayız. Yani bu çok normal. Onu yaptırmaması gereken o misafir olduğu ülkedir. O da onun sorumluluğunda. Fakat sosyal medyada kendisini seven dünyada birçok insanın olduğu bir kişi hakkında paylaşımların yapılmasının engellenmesi hani sosyal medyanın amacına göre örtüşmüyor gibi ama hani modern bir uygulama, çağdaş bir uygulama, sosyal medya uygulaması dünyanın her tarafına bir şekilde haberlerimizi ulaştırıyor. Her taraftan bizi gözleyebiliyorlar. Artık televizyonlarımız ve telefonlarımız bile kapalıyken oradaki kameralardan izlenebildiğimiz, kayıt alındığını biliyoruz. Bunlar iyi niyetle yapılan şeyler gibi görmeyelim. Yani modern olmak, çağdaş olmak iyidir, medenidir diye bir sonuç çıkmaz buradan. Modern olabilir, her türlü teknolojiyi kullanabilir, yasaklamalar yapabilir ama modern, medeni olmayabilir. Vahşidir.
Şahin, Batı'nın gerçek yüzünün burada görüldüğünü söyleyerek şu ifadeleri kullandı.
Yani biz Batı'nın gerçek yüzünü, vahşi yüzünü burada görmüş oluyoruz aslında. Yapılan bir yanlışı kısıtlamaya çalışmaları, duyulmasını engellemeye çalışmaları. Ama bize düşen de şudur.
Oradan duyuramazsak başka bir yerden, bir yanlışı durdurmaya gücümüz yetmiyorsa o yanlışı duyurmaya teşebbüs etmeliyiz, yeni yöntemler bulmalıyız. Burada ülke olarak bize de verilen bir aslında mesaj var. Eğer bizim haberleşme imkanımız birilerinin elinde, o çağdaş olan ama medeni olmayan, vahşi olanların elindeyse biz bu mesajı alalım ve kendi haberleşme sistemimizi, gerekirse dünyaya duyurabileceğimiz yeni haberleşme sistemlerini ülke olarak birçok şeye bütçe ayırabiliyoruz. Hakikaten çok anlamsız şeylere. Böyle şeylere de bütçe ayıralım ve kendi sesimizi duyurabilelim. Birilerine mahkum olmayalım.
Ve haber bültenimize sporla devam ediyoruz. Erciyes Anadolu Holding bünyesinde faaliyet gösteren Bellona yeni sezonda Kayserispor'a isim sponsoru oldu.
Bellona 2024-2025 Süper Lig sezonunda Kayserispor'un isim sponsoru oldu. Şirketten yapılan açıklamaya göre Kayserispor ve Bellona Futbol'da birleşerek önemli bir işbirliğine imza attı. Kayserispor'un isim sponsoru olan Bellona, anlaşmayla Türk futboluna ve Kayseri'ye destek oldu. Yeni sezonda Bellona Kayserispor adıyla mücadele edecek takımın isim sponsorluğu Erciyes Anadolu Holding Yönetim Kurulu üyesi ve üst yöneticisi Alparslan Baki Ertekin tarafından duyuruldu. Açıklamada görüşlerine yer verilen Bellona Genel Müdürü Cüneyt Ocak, Kayseri'nin futbola olan tutkusunu ve ilgisini yakından bildiklerini belirtti.
Süper Lig'e verilen yaklaşık 3 aylık aranın ardından hasret sona eriyor. Temsilcimiz Kayserispor, bay geçtiği ilk haftada maçlar 9 Ağustos Cuma günü başlıyor.
Süper Lig'de yeni sezon 9 Ağustos Cuma günü Galatasaray Hatayspor maçıyla başlıyor. Yaklaşık 3 aylık futbol arasının ardından yeni sezon için geri sayım da başladı. Temsilcimiz Kayserispor ilk haftasını bay geçerken ikinci haftada sahasında Sivasspor'u konuk edecek. 19 takımla 38 hafta sürecek Trendyol Süper Lig'de ilk yarı 20, 21, 22, 23 Aralık'ta oynanacak maçların sonrasında tamamlanacak. Ligde birinci haftanın programı ise şu şekilde. 9 Ağustos Cuma 21.00 Galatasaray Hatayspor, 10 Ağustos Cumartesi 19.15 Kasımpaşa Konyaspor, 21.45 Antalyaspor Göztepe, 21.45 Fenerbahçe Adana Demirspor, 11 Ağustos Pazar 19.15 Sivasspor Trabzonspor, 21.45 Alanyaspor Eyüpspor, 21.45 Samsunspor Beşiktaş, 12 Ağustos Pazartesi 21.00 Rizespor Başakşehir, 21.00 Bodrum Futbol Kulübü Gaziantep Futbol Kulübü.
İNG Kadınlar Basketbol Süper Ligi ekiplerinden Melikgazi Kayseri Basketbol'un sporcuları sağlık kontrolünden geçti.
Melikgazi Kayseri Basketbol Kulübü'nden yapılan yazılı açıklamaya göre Kübra Erat, Meltem Avcı Yılmaz, Doğa Adıcan, Gonca Karataş, Feray Dalkılıç, Candan Eylül Dikmen, Fatma Melis İplikçi, Umay Keçeli, İlayda Derman ve Aslan Kaçar özel bir hastanede kardiyoloji ve dahiliye muayenesinin ardından EKG ve efor testlerine girdi. Detaylı kan testi de yapılan sporcuların herhangi bir sağlık probleminin olmadığı bildirildi. Açıklamada görüşlerine yer verilen Genel Menajer Fatih Solak, geçen sezona göre daha iyi bir kadro oluşturduklarını vurguladı.
Değerli seyirciler, günün öne çıkan gelişmelerini sizler için ekranlarınıza taşıdık. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.